Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Menderes abim, Çağın Reis ve Mert'le birlikte The Dead Island Riptide'a devam ediyoruz değil mi abi? Konuşamadım.
Aynen Dead Island Riptide abi. Ama ilk önce ben
Abi bir dakika.
Kim sürüyor?
Çağın abi sürüyor da bu
Ben.
Ha tamam, Çağın Reis sürüyorsa rahatız abi.
zombi nasıl koşuyor öyle ya? Abi çok kötü koşuyor bu zombi.
<laughs> Sen beni tanımıyorsun. Şöyle bir tur atalım. Buralar güzelmiş. Değil mi?
Çağın abi tipe gel ya. Of.
Ya Menderes abi sürüyorsa atlayacaktım çünkü.
Ben sürmüyorum. Ben sürmüyorum canım benim.
İyi iyi. Sen sürüyorsan çünkü ben atlayıp kaçacaktım yani, hayatım değerli.
<laughs> Sıkıntı yok.
De Çağın abinin de senden kalır yeri yok ki. Niye taşların üstüne sürüyorsun anlamıyorum ki.
Abi geri git, geri git abi.
Abi arkamda bir sürü zombi var.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ne, zombi mi var?
<laughs> Ben şu an seni öldüm ben. Beni al canım. Durun ben temizleyeyim.
Ha, çok iyi.
Çağın!
Efendim.
Çağın Allah belanı vermeye, arkada 100.000 tane zombi var.
Ya Çağın abi niye taşların üzerine sürüyorsun
Mert nerede?
Abi ölüyoruz.
ya?
Abi. Çağın abi var ya. Sattı.
Yanlış yere gidiyorsun Çağın.
Sattın Çağın abi. Oyunu sattın resmen.
Abi sattın.
Ben iniyorum GG.
Abi yanlış yere gidiyorsun.
Dur ya,
Geri dön.
Abi.
manzara güzel.
Buraya gel. Buraya gelin abi.
Lan ben boğuluyorum usta, yüzme bilmiyor mu bu?
Abi ne yapıyorsun abi? Ölüyor. Adam ölüyor orada. Kurtarın. Biri bin, içeri bin, gel buraya bin. Samet. Kardeşim Samet.
Ben Mert'i
Loot var, loot loot, siz şey yapın, rahatınıza bakın.
Samet öleceğiz Samet.
takan yok.
<laughs> Krize girdim.
Mert'i takan yok. Ben orada tek başımayım.
<laughs> Samet.
Ya ben yürüyerek giderim daha güvenli Allah aşkına ya. Vallahi yürüyerek daha güvenli, benim canım kıymetli, ben sokakta bulmadım canımı.
Beter olun lan. Abi gidelim biz ya.
Abi bekleyin beni. Abi.
Abi yürü yürü yürü, bas bas.
Abi. <laughs>
Bas abi bas.
Yemin ediyorum ben böyle
Abi ne yapıyorsun?
Ne haber?
Nereye çıkıyorsun? <laughs>
yok, ben böyle satış görmedim.
Ya vallahi siz uğraşın abi, benim canım kıymetli,
Hadi hadi park ettim, gelin.
Abi niye park ettin abi?
Adamlar kaldı.
ben öldüm, beni sal. Ben öldüm yani.
Ya yemin ediyorum yok böyle bir.
Abi çok pis geliyorlar ha. Abi nereden vurdun?
Binin, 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 binin.
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum.
Abi bilmiyorsunuz ki. Biner misiniz? Öldüm ya.
Bindim.
Binin diyorum 50 kere ya.
<laughs>
Bindim.
Ben niye sizin sesinizi alamıyorum ya? Özellikle Mert'in sesi hiç gelmiyor. Adam varla yok arası bir şey takılıyor.
Bin.
Abi öldüm.
Abi sesim nasıl gelmiyor senin?
Abi Samet ağzına sıçayım Samet. Samet.
Ya abi bu zombiler ne zamandan belli silah kullanıyor ya?
Samet abi sesim nasıl geliyor şu an?
Ha şu an iyi.
Tamam.
Ya Samet.
Abi.
Samet.
Ben loot yapıyorum ya, siz gidin ya ama.
<laughs>
<laughs>
Geliyor. 5 dakikaya oradayım.
Samet sana küfür edeceğim bak, kayıtta yemiyorum, ağır küfür edeceğim şimdi ha.
Çağın abi biner misin? Çağın abi biner.
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum.
Bin abi. Bin abi.
Ya geldim geldim. Aman be, 9 aylık mısın nesin ya?
Nereye Çağın gitme.
Gerçi 9 aylık tam sürüm oluyor. Ulan ben niye hep onu karıştırıyorum?
Hadi hadi.
Çağın.
Hadi bin abi.
Çağın gitme.
Geliyorum.
Ben sürüyorum, bin bin. Ben sürüyorum, bin.
Ah!
Geliyorum.
Isırıyorlar.
Geliyorum Mert, beni niye beklemiyor?
<laughs> Mert
Ya siz gidin. Var ya.
Pis kızı zombi.
gitme.
Hani
Mert, Samet kaldı, Samet.
Dönüyorum.
ya takip eden toptur bak, bu kadar diyorum.
<laughs> Çağın abi düştü. Çağın abi.
Ben kendim giderim ya yürüyerek.
Çağın abi bin. Çağın abi bin. Çağın abi bin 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 bin.
Bineceğim. Bineceğim.
Samet gelsene Samet.
Ben yürüyerek gideceğim abi, yok siz beni beklemiyorsunuz.
Samet gel abi.
Gel abi gel. Gel. Gel hadi gel.
Gel.
Gel çabuk bin hadi.
İyi, nerede nasıl biniyoruz?
Yaratıklar çıkıyor.
F F bekle de basayım bir F'yi.
F F hadi.
Çabuk.
Hadi hadi. Hadi. Abi zombiler geliyor.
Aa benim silah cortladı galiba ya. Yo, daha varmış durability'si.
Beter ol.
Ben XP kasıyorum bir kere, tamam mı?
Ya nereye abi?
Ah.
Çağın abi vur şuna ya.
Öldürdün hepimizi, hep öldük senin yüzünden ya.
Vur.
Biz.
Çağın abi yine düştü. Abi biner misin hadi. Hadi abi
Abi
Ya
geliyorlar.
kıllatma artık ya.
Abi bin abi.
Kıllatma.
Çağın abi bin bin.
Abi makara yapma ya. Hadi ya.
Abi hadi.
şeye döndü ya vallahi, bu Survivor'da vardı ya bir tane sürekli. Sürekli düşüyordu falan.
Ya Mert sana da şimdi.
Ne yap? Ne abi? Tamam işte burada. Burada ineceğiz, haberiniz var değil mi?
Sağ tuş, sağ tuş.
İneceğiz burada, haberiniz var değil mi?
İniyor mu?
Nereye iniyoruz abi?
İniyorsun buradan. Buradan iniyorsun.
İniyoruz mu burada?
Aynen.
İyi peki inelim. İnelim de beni bir salsanız.
Kaçıyorum. Oo.
Kulaklığı kendin alacaksın. Nasıl iniyoruz biz bundan? Ha, F'ye basarak iniyoruz, tamam.
Abi koruyun beni. Abi.
La oğlum bana niye kulaklık atıyorsun? Ya evdekiler ayrı troller, şeydekiler ayrı trollüyor, oyundakiler. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam güzel. Çok iyiyiz. Çok da güzeliz.
Orada tek başına savaşan bir savaşçı var. Mendo'ydu onun adı.
Hadi abi.
Trade atıyordum sürekli ona.
Aa.
İtem versin diye ama vermiyordu.
Fantezi.
Ne trade ya abi, yürü git. Sana günahımı vermem sana.
İtem sal diyordu.
Ya yalnız bana medkit'i olan varsa bana baksa bir.
Salmıyor. İnan eğer farkındayım abi. İnan eğer farkındayım bana günahını bile salmayacağını.
Medkit'i olan var mı?
Bende yok ya.
<clears throat> Bana kadar var hacı, kusura bakma.
Ölürsün inş.
Hop bakın bakın. Aa yapamadım. Kadar.
Ölmedi. O ölü değil. Aa ben level aldım.
Öleceğim. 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 Keşke ölmesem.
Ya ne kadar low insanlarsınız ya.
Ne lavu lan?
Burada bir crafting table falan var mı ya?
Düzgün konuş.
Benim crafting table.
Samet abi canın varken keşke o şeyleri yemesen de ben ye.
Mert bağırmasan, bağırmasan sesin patlıyor, bağırmasan.
Yo, bende sesi az bile geliyor.
Patlıyor ya.
Abi yine sesini kısmak zorunda kalacağım ya Mert.
Aa smoker mıdır nedir? Hah, kendi kendine patladı.
Ben patlattım.
Beni bir koruyun, bir alet alayım, bir şey alayım ne olur. Aletim yok.
Nereye aletin yok abi? Bütün lootlar sende ya.
Yok abi ya, çekicim bile şey oldu. Patlatmayın sakın.
Abi benim silahım durability'si bitti ya. Vurmuyor. Tamam, Allah'tan beyzbol sopam var. Sorun değil.
Hiç etrafta sopa yok mudur ya?
Aa burada var masa var.
Aa, crafting table varsa bir tamir edelim ya.
Nerede?
Çekil abi. Aynen.
Mert bir de hırsını alamayıp tekmeliyor.
<laughs> Oo, 400 dolarlık item buldum. Var burada sopa ama level'ı yüksek. Bunu ben alayım.
Şimdi bir saniye. Bizim kuşandıklarımız yeşil olarak mı gözüküyor Mert'cim yoksa...
Hayır, el işareti var sağda abi.
Aa, okey abi, okey. O zaman bizi neleri kuşanmışız? Şunun şeyi 1. Oha, 517'ye tamir mi edilir ya? Oha. Çağan abi.
Abi bu nedir ya?
Yep.
İstiyorsan sana sopa atabilir mi abi?
Yok abi. Tamam hallettim ben işimi gördüm.
Ben de şu anda para kaldı mı?
Sopa, staff falan.
Abi üst katımda yani beynimi seviştiren arkadaşlara seslenmek istiyorum. Siz şerefsizsiniz arkadaşlar. Hani bunu da söylemek istedim şu an. Rahatladım azıcık.
Aa, bir saniye. Bu bir level. O zaman ben burada bunun yerine şeyi alayım. Nerede benim staff'ım, nerede? Buradasın. Gel kanka bunun yerine. Hop.
Beyzbol sopası iyiymiş ya.
Ben Sprinter Usta'nın silahını aldım. Donatello, Ninja Kaplumbağalar. Tortin Ninja Ninja Tortu. Neyse. Nerede?
Yalnız Çağın abi bir dakika. Çağın abi bir şey fark ettin mi? Bak bu karakter ilk defa jartiyer giymemiş.
Evet. Evet.
Altıma mı bakıyorsun?
<laughs>
Evet. Bu ne oldu ya böyle yani.
Bir havalar filan. Hayırdır sen?
Abi ıssız adadayız. Her taraf zombi, tek dişi benim. Bırak da azıcık nazım olsun yani.
<laughs>
<laughs>
Bırak da azıcık naz yapam.
Keşke Menderes abi gelse.
86 vuruyor.
Tamam ya, siz salın Menderes abi. Ben döverim. Kim dalıyor size? Söyleyin, ben döverim hepsini.
Ya abi barzo musunuz ya?
Ya kim dalıyorsa söyleyin, ben döveceğim, söz.
Hadi gidek. Abi hazırım ben, hadi.
Ben bir dal daha lockpick vereyim.
Hadi gelin bu tarafa. Nereye gidiyorsunuz abi? Görev burada.
Ay niye oraya gidiyoruz ki biz, gel.
Görev burada abi.
Samet oraya gidiyordu, Samet. Samet!
Ben oraya gitmiyordum da orada sen vardın, ben ne yapıyorsun diye baktım.
Samet seni koparacağım.
O afiyet olsun.
Samet ben yakışıklıyım, bana ver. Boğa ver.
Verirsem de Çağan abiye veririm, yabancıya vermem.
Ver ver.
<laughs> Çağan abi dünden razı.
Zengin.
Aa araba.
Kim sürüyor? Tamam ben yürüyerek gidiyorum.
Abi eziyorsun beni, eziyorsun beni.
Menderes abi sürüyorsa ben yürüyorum.
<laughs> Oha baksana adam kafa atıyor ya. Bindim, ben bindim.
Menderes abi sürüyorsa ben yürüyorum.
Gel gel gel.
Gelin abi gelin.
Ana kazara Menderes abi Menderes abi diyorum. Çağın abiye el bastım ya.
Ya bana bassaydın keşke ya.
Kazara bastım, ona da basmayacaktım.
Oh.
<laughs> Oha bu kadar. Abi iyi de siz.
Bu ne abi?
Doğru arabayla bunu çekeceğiz.
Arabayla halkaya geldik iyi.
Abi
Bakın iyi izleyin şimdi.
God, the road is down.
Ya sal abi ya.
Neler yapacak.
Onu mu izleyeceğiz işte?
yolu space abi, space space abi space. Herkes space. Heh, teşekkürler. Ya. Abi burada birilerini yiyorlar.
Ne diyor millet var ya, şey için oynar, hikayesi için biz direkt.
Loot var mı loot?
Yok yok.
I'll see what I can do.
Konuşacağına. Heh, ne? İniyoruz mu, ne yapıyoruz?
Oho Village'e geri dönüyor. Ne kadar güzel uçtu.
İnseniz alan arabaya.
Arabaya binelim harbiden. Siz niye buraya geldiniz?
Sen sürüyorsan ben bilmem.
Gel bin.
Ya darılmaca gücenmece yok.
Ne kadar güzel. İkici.
Çok kötü sürüyorsun abi.
Ben mi kötü sürüyorum?
Yep.
Let's open this up.
Vallahi sattık gidiyoruz. Buradalar gerçi, bekleyelim mi?
Vallahi hiç umurumda değil yani. Kendileri bilir.
Abi geri dön abi, biz uğraşacağız yine ya. Gideceğiz geri dönüp alacağız filan.
Sonra vay beni kurtarın.
Mert, benim nasıl sürdüğümü söyler misin? Nasıl sürüyorum?
Evet, sağ kapı açık sürüyorsun şu anda.
Kötü mü?
Görmen lazım.
Sen de buglanmıştır. Gel binin abi.
Aynen. Hadi binin abi.
Kesin bak kesin.
<laughs>
Ya yine neredesin sen Samet?
Loot yapıyorum.
Ya abi gelsene, oyunu oynuyoruz şurada ya. Loot'una sıçtırtma şimdi.
Ya aman be, tamam bekle geliyor.
Gel şuraya.
Gel gel burada AK var gel.
Ana nerede?
Bagajda.
Yalnız Samet abi işte
Gel kucağımda var AK gel. <laughs> 100 şarjörlük.
Yo oraya gelmem.
Şey 100 mermilik şarjör.
Oraya gelmem. <laughs>
<laughs> Niye? Beni beğenmiyor musun? Altın AK bir de.
Yok gelmem ben oraya.
<laughs> senden uzaklaşıyor.
Hani AK kanka, anladın sen ince espriyi.
Aynen de senden uzaklaşıp Çığın abiye yaklaşıyor
<laughs>
İğrençleşmez misin rica etsem?
gitgide.
Müsait yerde inecek var kaptan.
Ne yapıyoruz? Buradan
Sağdan kaptan.
hayır, bazen buglanıyor araç.
He tabi tabi tabi.
Dönmüyor. Hayır dönmüyor.
Tabi tabi.
Bilmediğin için boş yapıyorsun şu an Sametçim.
Tabi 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 tabi.
Samet beni kızdırma.
Tabi.
Çok ciddi, çok hayır Samet çok ciddi söylüyorum.
Burada dur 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 abi nereye gidiyorsun?
Biz kayıya gidiyoruz ya bu ne?
Abi insenize.
Aa adam indi.
İnsenize, insenize ya, insenize.
Sal da sana araba nasıl kullanılır öğreteyim.
Benim canım çok az ya, of.
Neredesin Mert?
Ya bir çekilir misin?
Oha bak gördün mü? Zombiye bir vurdum. Çağın abi görüyor musun abi?
Ya Allah'ım yarabbim Samet.
Ya ne Samet Samet.
Oo loot'a bak loot'a. Oh oh oh.
Ne loot mu? Ne nerede ne zaman nasıl? Nasıl kimle?
Bak bak abi şimdi Çağın abi bak.
Yine mi aynı köye mi geldik biz ya?
Ay, adamlardan görev aldık, teslim ediyoruz şimdi.
Arkanda.
Çekilin. Çekilin, ona bir tekme atayım abi. Öldü. Bak bunu atacağım tek. Aa, can yok.
Batlatırsanız ne kadar sevinirim.
Aa geliyor. Tamam abi bunu da hallettik.
Yere boşuna attım ya.
Nail'ımı alayım da ben. Heh. Abi zombilerin üzerindeki paraları unutmayın.
Alıyorum ben.
Biliyorsunuz biz mezarcı insanlar olarak
<laughs> Bana mı söylüyorsun?
<laughs>
Kadın beni dövüyor.
Burada 28 level'lık item var ama. Alayım ya, satarım.
11 dolar. 11 dolar.
Para paradır abi. O level atladı.
O level up.
Aç lan kapıyı.
İsteyelim. Pick locking'i fullledim abi, kafam rahat.
Ben de fullledim onu. Şimdi
Bırak arada biz de açalım yani onları, tamam mı? Hani anlaşmalı açalım. Bir sen bir ben, anladın mı?
Bende de lockpick.
Start now diyoruz.
3 neredeyse.
Abi herkes lockpick'e vermesin ya.
Lan size mi bırakacağım loot'u?
Verirseniz sıç.
ben stamina'ya verdim.
Size mi salacağım loot'u?
Abi bu görevi alıyor muyuz?
Tamam da hacı biz paylaşmayacağız mı zannediyorsun?
Start now diyor.
Ha?
Yo ben kendime
Start now diyor. Görevi alıyor.
Başlat abi, başlat başlat.
saklayacağım.
Abi öyle bir şey yok.
Ben kendime saklayacağım belki.
O zaman tek başına seri yaparsın kanka. <laughs> Daha güzel olur.
Oo.
Efsane.
Oo.
Oo. Oo.
Abi hadi hadi başlatın.
Oo.
Görev ileride ne başlaması abi?
Oo.
Görevi görmüyorsunuz mu?
Abi hadi.
Abi görevi görmüyorsunuz mu?
Görüyoruz tamam hadi diyorum ben de.
Tamam hadi gidiyorum ben. Yoksun.
Hadi.
Gavvak mısın?
Hadi.
Lay lay lay.
Tak mı bu? Tak.
Allah. Bu neymiş?
Bak şimdi.
Selam.
Bir tekme daha atın. Ne bağırdım be Samet abi be. Öyle böyle bağırmıyor.
Acımayın. Acımayın.
Abi bu herif ölmüyor.
Tough life. Hadi bakalım.
Ölüyor ölüyor bak.
Ne demek ölmüyor?
Bir ara ölürsen artık.
Bir para çıkmazsa var ya küfür ederim.
Lanet olası. Arkanda.
Bakın abi şu ileridekini ne yapacağım? Çağın abi iyi izle. Bırakın abi onu, sal onu. Öldü. Menderes abi parçaladı resmen.
Ben harbiden kanibalizme bir adım attım şu an ya.
Parçala Behçet.
Abi bende onlardan 509 vuranı var. Düşün yani. O elindekinden. Bakın abi ne güzel gidiyor değil mi bak. Bak bu da gidiyor. Çağın abi tekmeleme onu. Bak böyle uçacak o şimdi birazdan. Oba.
Bana tekmeyi öğretmeyin.
Abi sen bendeki tekmeyi görmedin galiba. Siz hepiniz kombata verseydiniz.
Tekmeyi de en iyi biz biliriz.
Abi bak Samet, böyle yiyecek gördüğünde hepsini yeme.
Aynen.
Başka canı düşük olanları görürsen onlar da yesin. Can dolduruyor çünkü onlar. Diyen var mı? Bak burada bir tane wrench var.
Olay var. Olay var. Kapıyı kapatıyorum.
Samet al satarsın Samet.
Abi kapat.
Samet gel al satarsın Samet.
Abi kapat onu.
Geri dön.
Bende abi yer bile yok ya. Bende hayvan gibi loot var.
Abi.
Ya bana mı diyorsun yani loot olayını?
Ben şurada bir repair çakalım ya.
Mevzu büyük Rıza Baba.
Aynen. Tamam abi ben tamamım. Devam edebiliriz.
Olay var orada.
Bence de.
Oo, Ogre.
Oo.
Bütün canavarları öldürdü.
Oo, kapı da açıldı. Oo abi. Biriniz sağ kanat, biriniz sol kanat.
Sol bende.
Solu sen alma.
Orta.
Çağın abi ortayı sen al. Gel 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 geri çekil.
Samet sağ kanada gel Samet.
Efendim.
Samet sağ kanada gel. Samet beni yalnız bırakma. Sağ kanat bizim. Samet neredesin Samet?
Sağ kanat nere? Sağ nere?
Çağın gel sen gel bari. Ha. Burası bizim abi. Tut burayı tut. Bu köşeyi tutacağız abi. Gitme gitme gel buraya. Ha, diğer köşeye git abi sen o zaman, tamam. Dört köşe tutacağız, tamam mı?
Okey. El bombası yok mu ya?
Aşağı düştüm. Allah'ım.
Çık yukarı çık, Ogre var.
Allah'ım vurmayın.
Bu aşağıdakiler yukarı mı gelecek? Onları mı bekleyeceğiz?
Hayır gelemezler.
Nasıl öldüreceğiz bunları?
Aşağı inip öldüreceğiz. Ama Ogre'ı aşağı inen
Ben ölmek üzereyim.
Gel.
Oh.
keşke ölmesem.
Uzun menzilli bir şeyler yok mu ya?
Bende bir tane çivi var.
Bıçağını at.
Bir saniye ben bir atacağım.
Aa bende bıçak vardı. Fırlatma bıçağı vardı bende. Molotov var bende. Ben atıyorum abi.
Yerdekini almayın.
Ben de tamam molotov atıyorum ben bunları.
Tamam.
Yaktım onları. Bir de buraya atayım. Bir de bıçak vardı.
Bunlar şimdi cüzür cüzür yanar. Oh.
Öldürdüm abi. Bıçak attım. Ogre nerede?
Beni aşağı iten kimdi acaba?
Oh çok güzel, çok güzel abi.
Ogre öldü mü? Oh. Oh, lootlara bak.
Senin molotof halletti işi ya Mert. Biz hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı ha.
Aynen.
Oh büyük zombinin üzerinden de maşete çıktı. Selamun aleyküm.
Şu adamla konuşuverin biriniz.
Abi quest inventory.
Amcanın boğazında bıçak mı var?
Kimin ya?
Bu amcanın boğazında bıçak var şu anda.
Aynen, ben attım ona galiba. Alayım.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Aynen abi, adamı bıçaklamışlar.
Aa level up.
Bana niye level gelmedi?
Inventory. E sana her seferinde sana da mı gelecek?
Sen
Allah Allah.
abi sen 18 level'sın.
Siz 19-20. Hatta 29 var. Oo.
O benim.
Mert hayvanlaşmış yani.
<laughs>
<sighs>
Yalnız Samet abi sen hiç yani ölülerin arasına bile girmedin. Hayırdır? Aşağı inmedin yani.
Yo ben indim, sen görmedin.
İyi abi hadi çıkalım şuradan.
Abi gelin burada bir repair yapın ya.
Maybe there's something in here.
Aynen abi bir sürü repair var valla. Upgrade, repair.
Vallahi ben bir tane silah yaptım ama. Oo, elimdekine bakar mısınız? Can abi.
Bakacağım. Aa, level geldi, bir şey oldu.
Gel gel.
O tekmeyi neyle alıyorsun sen? Şunu da mı aldın acaba?
Ekmeği mi?
Buradan şöyle gelelim.
Boğa gücü aldım az önce.
Menderes abi elimdekine bak, elimdekine. Hop.
Doğrudur.
Yeşil bir şey çıkıyor, gördün mü?
Gördüm hocam. Gördüm.
Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu?
260 metrede bir görev var gibi sanki, değil mi?
Hadi göreve gidelim abi.
Doğru muyuz?
Aynen.
Aynen abi.
Buradan mı geçeceğiz?
Aynı yerden gelin. Eski yere döneceğiz. Adama diyeceğiz görevi yaptık, hediye ver hadi.
Aynen aynen.
Klasik mantık işte ya, oyunun mantığı.
Ahmet niye konuşmuyorsun bebeğim?
Efendim?
Niye konuşmuyorsun bebeğim?
Ha ben loot'a falan daldım abi. Böyle sizden ayrı gidiyorum. Loot yapıyorum falan.
O kesin canım yani. Hani sessizleştiyse
O yani.
Bilin ki bir şeyler buldum.
oyun.
Totoş ya. Adam sansar ya.
Abi mezarcılık mezarcılık.
Oo ne verdin?
Her oyunda her yerde her daim mezarcılık yani.
Buradaki abi kapıyı açmış.
Aynen içeri girebiliyoruz değil mi?
Aa, ve bir zombi bağırdı böyle. Hayvan gibi bir zombi.
Otak var şurada abi, gel boş ver. Kapatın Samet abi içeride kal.
Ciddi ciddi. O silahları görüyor musun Mert? Pompalı.
Ne silah lan?
Oo ben bunu alırım bir dakika.
Yerdeki benim. Onu...
Gel gel.
Yerdeki 29'luk benim.
Abi. Abi o benim ki.
Maybe there's
29 level'lık o.
Onu ben dokundum. Ya kardeşim adamdan aldım. Ben üzerimde yer olmadığı için yere attı.
Benimkini de yere attı abi.
Aa, bende 19'luk var. Burada 19'luk. Aa dur. Burada 19'luk var. Aynen. Nasıl yapacağız?
Ben 29'luğu aldım, sen 19'luğu alacaksın şimdi.
Ha tamam özür dilerim. Seninkini aynı yere atmış ya.
Aynen.
Ben görmedim.
Bana bir şey atmadı mı ya?
Abi keleş var burada ya. Abi burada keleş var ya.
Oo Trade Amanda.
Hani lan nerede geliş hani?
<laughs> Beklersin sen daha. Abi trade mi dedin sen? Nerede?
Evet. Yukarıda.
What the fuck?
Aynen yukarıda trade olması
Yukarıda.
Abi yukarıda trade varsa ben de varım abi.
lazım.
Ben de gidiyorum yukarı.
Bura cıvıl cıvıl.
Trade'in olduğu yer candır. Tel diyorum.
Satıvereceğim bir ton şey var gari.
Abi biz Kuşadası'ndan nerelere geldik yahu?
Aynen off'tayız şu an off.
<laughs>
Şimdi abi kullanamayacağımız bütün ekipmanları satalım değil mi?
Tabii ki.
Flare gun'ı sat.
Sabun lazım olmaz mı?
<laughs>
Aha ha ha.
Vallahi ben de sattım flare gun'ı.
Yani Blade, nail gun ammo. Peki.
Buy diyelim. Neyin vardı dayı?
Allah abi yere attığım itemi ben gidip geri alıp satarım yani o da.
Şimdi bende kaç tane medkit falan var?
Sat abi ya.
Onu nereden görüyorum?
Inventory'den.
6 tane medkitim varmış lan. Ne pinti ne cimri herifim ya. Vay anasını.
Var ya sattın, yemin ediyorum sattın ha. Burada ölüyoruz çatır çatır biz.
Abi bana 50 kere basabilirdin yani.
Niye?
Canım az.
Kendi medkitini kendin al bas.
Ya ne kadar. Of.
Ne kadar da Yani
Erkek.
Öyle bir erkek.
o
Vallahi siz crowbar mrobar atmışsınız yere, onları da aldım satıyorum, bana ne.
Bana ne, bana ne.
I can't go any lower.
Herkesin medkiti kendine kardeşim.
Burada şey nerede? Workbench nerede?
Oğlum bir yerde bir çarpışma bir şey oluyor lan. Yok bir bant kaydıymış. Biri bir bant kaydı bulmuş.
Ben bulmadım.
Menderes abi sana tependen bakıyorum şu an. Sıkıştım lan!
Oo, Palisade'in Strike mod buldum. Güzel güzel.
Sen hiç aşağıdaki loot'u görme zaten.
Ben burada loot'un ağzına sıçtım. Sen ne diyorsun ya?
Ay sadece yiyecek içecek kalmış ya ama.
İyi abi, o zaman inceden bu bölümü bitirelim ya. Değil mi?
Olur.
Aynen abi. Bir dahaki bölümde devam ederiz ya.
İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Aynen.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bay bay.